Hurma ağaçlarında Mycosphaerella. Mycosphaerella'nın yapraktaki görüntüsü. Görüyorsunuz, ilerleyen aşamalarda gövdeye sirayet ediyor. Şurada. Daha sonrasında meyvenin kendisinde, meyvenin özünde de var. Şurada. Parmağımın uç kısmında şurada. Yapraklardaki durum. Taze sürgünlerin ucuna kadar çıkmış. Şuradan yeni gelecek olan sürgünlere de geçecek. Çok ilerlemiş vaziyette. Meyveleri de tutuyor. Buna hangi derman vurmuştunuz abi siz?
Funguran.
Funguran, yani vuracak olanlar funguran vurarlarsa da funguranın hastalığı tamamen durdurmadığını görebiliyorsunuz. Yani şu an bu yarpağın altındaki şu gördüğünüz garalıklar hastalığın tumları, etrafa yayılan tumları. Bunların içerisinde tum dolu, bütün ağacı kaplıyor.